2017 model Ford Ranger aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Video aktivasyonumuzu yaptık. Şu an videoyu görüyorsunuz, gayet güzel bir şekilde oynatıyor. HD 1080p. Sağ tarafa klima menü ve navigasyon menüsünü ekledik. Sol tarafta offroad menümüz var. Otomatik kapı kilitleme vesaire hepsini açtık. Konfor sinyalini de gösterelim size şöyle. 5'e çıkarttık konfor sinyal sayımızı. Ayrıca alarm kilitlemede korna, viraj aydınlatma, sinyal sis kombinasyonu hepsini açtık. Açılan özelliklerin detaylarına ekteki broşürden bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun diyelim. Çift kilitlemede korna. İçeriden açalım. Alarmımız.